İki tür birbirine kaynaşarak yeni bir türe dönüşebilir mi dersiniz? Bu hafta yayınlanan iki makalede bilim insanları bunun gözümüzün önünde bile yaşanabildiğini gösterdiler. Bu evrim tarihinin en önemli parçalarından birine kesin ve nihai kanıt sunuyor.
Değerli kardeşlerim, bu konuyu 3 açıdan ele alacağız. 1. Bilimsel açıdan, 2. Bilimle alakası olmayan materyalist bir dogma olan evrim açısından, 3. Bu konuda sergilenen manipülasyonlar açısından. Bu üçüncü açıyı da iki açıdan ele alacağız. 1. Evrim ağacının manipülasyonları açısından, 2. Literatürü işgal etmiş evrimci hegemonik yapının manipülasyonları açısından. Lakin bu üç açı sırayla ayrı ayrı değil, birbiri içinde geçişli olarak videolar içine yedirilerek ele alınacaktır. Kısa süre önce Evrim Ağacı kanalında yeni bir komedi filmi daha vizyona girdi biliyorsunuz. Literatürde çok uzun zamandır yer alan, hatta kendileri de 2011 yılında yani 13 yıl önce konu ettikleri endosimbiyoz hipotezini sanki yeni bir keşif, evrim lehinde bir kanıt ve çığır açan yeni bir olaymış gibi, hatta adeta makro evrim gözlemlenmiş gibi lanse ettiler yine maalesef. Neden yine diyorum? Çünkü serinin ilk iki videosunda da izah ettiğimiz gibi bu evrimci komedyayı daha önce de çok gördük. Bundan sonra da görmeye devam edeceğiz. O yüzden yenileri çıkarsa lütfen artık şaşırmayın. Gereksiz vesveseye, telaşa kapılmayın. Hepsinin cevabı var, merak etmeyin. Madem bu bir makro evrim örneğiydi, neden Pangea örnekleri verdiniz? Neden makro evrim gözlemlenemez? Çünkü çok uzun zamanlarda olur, çok yavaş olur. Bunun gözlemleneceğini iddia etmek cehalettir dediniz. Madem öyle niye siz bu tek hücrelerin çok hücrelere geçişi gibi, endosimbiyoz gibi olayları makro evrim örneği olarak lanse ediyorsunuz? Bu ciddi bir paradoks değil mi? Bunu nasıl izah edeceksiniz? Yani buradan da anlaşılıyor ki endosimbiyozun makro evrim örneği olmakla zerre kadar alakası yok. Ama öyle lanse ediliyor. Evrimcilerin ellerinde başka bir malzeme yok. Kanıt namına bir şey yok. Aynı çarpıtmalar ve safsatalar etrafında dön dur. Farklı ambalajlarda göz boyayarak aynı bayat temcit pilavını ısıtıp ısıtıp farklı tabaklarda yeni bir şeymiş gibi sunarak millete yuttur. Tutturabildiğine, yutturabildiğine. Tanımla başlayalım. Endosimbiyoz nedir? Endo kelime anlamı olarak iç demektir. Egzo dış, endo iç anlamına geliyor. Simbiyoz iki ayrı canlının ya da türün birbirinden karşılıklı fayda sağlayarak birlikte yaşamasını ifade eder. Endosimbiyoz ise Bir canlının başka bir canlı içine girerek yaşamını sürdürmesi demektir. Burada karşılıklı faydalanma vardır. Birbirinin artı özelliklerini kullanma söz konusudur. Örneğin X canlısının kolu yoktur, gider Y canlısını kendi kolu gibi kullanır. Buna karşılık Y canlısının da bacağı yoktur, o da X canlısını kendi bacağı gibi kullanır. Karşılıklı dayanışma, yardımlaşma ile gül gibi geçinip giderler. Ekosistemde kendilerine verilen vazifeleri yaparlar. Endosimbiyotik yaşamın mutualizm, kommensalizm, parazitizm gibi çeşitleri vardır. Peki yıllardır bilinen ve evrimle alakası bile olmayan, hatta evrimin en temel fikri olan mücadele üzerine kurulu doğal seçilim mantığını çürüten, doğadaki dayanışmayı, yardımlaşmayı ispat eden bu olay evrime nasıl malzeme yapıldı? Kanıtsız, tartışmalı, hatta aleyhine deliller olan çürük endosimbiyoz hipotezi ile nasıl evrime malzeme haline getirildi? Elbette prokaryot dediğimiz daha basit hücrelerin ökaryot dediğimiz daha kompleks üst düzey hücrelere dönüştüğü iddiasıyla ve iki türün birleşmesiyle yeni bir tür oluştuğu, yani makro evrimin gözlemlendiği iddiasıyla. İşin bu kısmını aslında önümüzdeki haftaki videodaki makaleyle inşallah sizlere anlatacağız. Ateizm ağacı da yıllardır bilinen ve her yerde çoklukla görülen simbiyozu ve endosimbiyozu yeni bulunan bir şeymiş gibi, evrimin gözlemsel kanıtıymış gibi sundu. İşin iç yüzünü bilmeyen insanımızın bir kısmı da bunu yuttu maalesef. Evrimci komedya video serimizin ilk iki videosunun konusu olan Miller deneyi ve homokiralite misali son derece abartılı şekilde bizi yaratan olay başlığı ile sunuldu. Yani 160 yıldır olduğu gibi yine milletin gözünün içine baka baka bir büyük yalan daha söylenmiş oldu. Ökaryotlar prokaryotlardan dönüşmek suretiyle var oldular ve endosimbiyozla yeni bir tür oluşuyor, öyle mi? Endosimbiyoz insanı yaratan olay, öyle mi? Bakalım öyle miymiş? İşin gerçeği neymiş? Buyurun beraber inceleyelim. Literatür kılavuzluğunda ve objektif bilimsel veriler ışığında işin aslını, astarını öğrenelim. Evrim ağacı gibi kanalların iç yüzünü ve 160 yıldır söylenen sistematik yalanlara bir yenisinin daha eklendiğini görelim. Birebir reddiye formatında gidelim.
İki tür birbirine kaynaşarak yeni bir türe dönüşebilir mi dersiniz?
Hayır, dönüşemez, dönüşmüyor deriz. Olayın aslı empoze ettiğiniz gibi değil deriz.
Peki kıtaların hareketinin gözlenebilir bir kanıtını sunun. Hadi bekliyorum. Kıtaları uyduyla gözlerken de 2-3 santimetrelik hareketler görüyoruz. Hiçbir zaman kıtaların bundan 200 milyon yıl önce Pangea denen tek bir kıta olduğunu uydu verilerine bakarak göremeyeceğiz. Benzer şekilde bundan 10 milyon yıl sonra kıtaların hangi konumda olacağını da 10 milyon yıllık bir gözlem haricinde doğrudan bilmenin bir yolu yok. 10 milyon yıllık bir gözlem haricinde doğrudan bilmenin bir yolu yok. Evrim, popülasyon içi gen ve özellik dağılımlarının nesiller içerisindeki değişimi olarak tanımlanmaktadır. Yani tanımı bir türün diğerine dönüşmesi değildir. Karşı taraf sözcüklerin anlamlarını değiştirip gerçeklerin içini boşaltarak sahtekarlık yapıyor. Ya da bir laboratuvar deneyinde ya da doğa gözleminde bir türün diğerine dönüşmüyor olması evrimin olmadığı anlamına gelmiyor. Evrimin olmadığı anlamına gelmiyor. Bu hafta yayınlanan iki makalede bilim insanları bunun gözümüzün önünde bile yaşanabildiğini gösterdiler.
Sahtekarlık yapıyor.
Bu, evrim tarihinin en önemli parçalarından birine kesin ve nihai kanıt sunuyor.
Sahtekarlık yapıyor.
Bu yeni makaleler nerede acaba? Biz de okuyalım şu müthiş kanıtları görelim istedik ama bulamadık. Ne videonun tamamında, ne açıklama kısmında, ne de yorum kısmında herhangi bir link bırakılmamış. PubMed ve Google Scholar gibi veri tabanlarından kendimiz araştıralım dedik, yine bulamadık. Bu video 28 Nisan 2024 Pazar günü yayınlanmış olduğuna ve geçen haftaki makaleler dediğine göre 20 Nisan sonrası yayınlanmış makaleler olmalı. Ama yok. Hadi belki de biz bulamıyoruz. Biraz daha esnek bakalım. 10 Nisan sonrası makaleler olsun diyerek baktık. Arama motoruna bu şekilde yazarak siz de bakabilirsiniz. Google Scholar'da Evrim Ağacı'nın bahsettiği tarihe uyan ve konuyla direkt alakalı bir makale göremedik. PubMed'de de verilen tarihe uygun ve direkt konuyla alakalı fazla bir makale yok. Ya video yayınlandıktan sonra çıkan Mayıs makaleleri var ya da Nisan öncesi veya Nisan başı gibi birkaç makale var. Belki yine de vardır da biz bulamamışızdır, bir şey demiyorum. Ama açıkçası konuyla ilgili olabilecek sadece 12 Nisan'a ait tek bir makale dikkatimizi çekti. Acaba bunu mu kastediyor diye makaleyi okuduk. Gelin beraber bakalım şu makaleye. En yakın tarihli ve konuyla ilgili bu olduğu için. Bakınız, simbiyoz daha derin bir anlayış arayışı içinde. Başlıklı bu makale PLOS Biology gibi önemli bir dergide yayınlanmış. Kaynakçasında sadece 14 makaleye atıf yapmış. Bu makalede çok özetle ne diyor? Makalenin tamamını siz okuyabilirsiniz. Hatta okumanızı özellikle tavsiye ederim. Ta ki evrimci yanlılık ve ön kabul temelinde yazılmış, dışı hoş, içi boş bu makale gibi niceleriyle literatürün doldurulduğunu ve büyük bir göz boyamayla evrim ideolojisinin nasıl yutturulduğunu, aslında tamamen varsayımsal, tahmini, olabilirli, veriye ve kanıta dayanmayan, subjektif ve hatalı, yani bilimle çelişen yazar yorumlarıyla dolu olup, okuyucuya adeta kendi inandıkları masalları bilim kisvesinde anlattıklarını, evrim lehinde objektif tek bir veri ve P değeri açısından anlamlılık ifade eden tek bir data dahi vermediklerini anlamanız açısından ibretlik bir makaledir. Bu video serisinin ikinci bölümünde evrimci endosimbiyoz iddiasını harika şekilde karşılaştırmalı analizlerle, objektif datalarla çürüten, kaynakçasında tam 92 makale atıf yapmış olan, adeta sistematik review değerinde bilimde kanıt değeri taşıyan bir başka makaleyi sunup bu evrimci makaleyle kıyaslama imkanını bulacağız inşallah. Ama şimdilik öncelikle şu dışı süslü, içi küflü makale görünümlü evrimci masaldan birkaç önemli ve itiraf niteliğindeki cümleyi beraber okuyalım. Bakınız makale ne diyor? Simbiyoz bir puzzle'dır, bilmecedir. Görünüşe göre biyolojik organizmaların bencil varlıklar olduğu görüşüne meydan okuyan doğa, uzaktan akraba türlerin birlikte çalıştığına dair sayısız örnek sunmuştur, diyor.
Bakınız burada biyolojik organizmaların bencil varlıklar olduğu görüşüne meydan okuyan doğa ifadesine dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu görüş evrimci görüştür. Sözde evrim teorisinin temeli olan doğal seçilimin temelinde bu görüş yatar ki doğadaki gerçeklerin bu görüşe meydan okuduğunu ve çürüttüğünü itiraf ediyor. Ayrıca simbiyoz bir puzzle'dır diyor. Yani bir anlamıyla bilmecedir, şaşırtıcıdır. Diğer anlamıyla birden çok parçanın belli amaçlar uğrunda birleştirilmesiyle büyük fotoğrafın ortaya çıkarılmasıdır. Ve Darwinizmin en temel öğretisi olan doğa savaş alanıdır, mücadele üzerine kuruludur felsefesinin yanlışlığını, bunun aksine doğanın yardımlaşma, dayanışma üzerine kurulu olduğunu ispat ediyor. Simbiyoz ve endosimbiyoz gerçekleriyle çelişen şu materyalist anlatıya ve Darwinist bozuk nazara bir bakınız.
Doğa bizim duygularımızı memnun etmek zorunda değil. Doğa tam bir savaş alanı.
Hayır değildir. Doğada her yerde çoklukla görülen endosimbiyozlar ve simbiyotik ilişkiler doğada yardımlaşmanın, dayanışmanın hükmettiğini, Darwinist öğretilerin safsatadan ibaret olduğunu apaçık ispat etmektedir. Bakınız Profesör Jerry Bergman'ın Evrimin Üç Sütunu Yıkıldı, Darwin Neden Yanıldı başlıklı kitabının Türkçe çevirisinin 276. sayfasında ne diyor? Doğada rekabetten ziyade simbiyoz yani ortak yaşam yaygındır. Yani bu aciz, akılsız mahlukların bir ilim ve hikmet sahibi tarafından omuz omuza verdirilmesi, yardımlaşmaya, gayeye yönelik dayanışmaya sevk edilmeleri gerçeği doğada hükmetmektedir. Kitabın 277. sayfasında da şöyle devam ediyor. Bu nedenle Scott ve Fredrickson şunları kaydetti. 50 sene önce doğadaki hayvanların yaşamını yiyecek için yoğun bireysel rekabet halinde ve her köşede güçlü olmayanları yakalamayı hazır bekleyen aç yırtıcı hayvanlarla sürekli bir hayatta kalma savaşı olarak resmetmek modaydı. O zamandan bu yana aşırı rekabetçi durumların aşırı kalabalık ya da dengesiz bir sosyal durumun sonucu olarak düzensiz hale gelen popülasyonlar dışında çok nadiren meydana geldiğini gördük. Evet, aslında bütün bu bilimsel keşif ve datalar evrimin temel taşı doğal seçilim mantığını yerle bir etmiştir. Lakin hazımsız ideolojik bağnaz zihniyet her zamanki gibi bunu da kılıfına uydurarak karanlık yollarına devam etmektedir. Hatırlarsanız doğal seçilim videomuzda puzzle benzetmesini biz de yapmıştık. Ve bu benzetme ile büyük fotoğrafı bilen, gören ve ona göre puzzle'ın parçalarını hassas bir düzende ayarlayan yaratıcının varlığını ispat etmiştik. Evrimcilerin doğal seçilim diyerek kendi kendineliğe, rastgeleliğe verdikleri bu gayeli, nizamlı, hikmetli olgunun türden türe geçiş etkeni olmadığını da, bir yaratıcının iradesiyle bilinçli seçimlere dayalı düzenlemeler olduğunu da vurgulamıştık. Evet, evrimci hayallerin, film kurguların aksine tüm bilimsel ve gözlemsel veriler doğal seçilimin yeni bir tür veya organ oluşturmadığını, sadece türlerin nüfus planlamasını ve besin zinciri dengesini sağladığını göstermektedir. Bu plan ve denge ise bilinçsizlikle ve rastgelelikle açıklanamayacak kusursuz neticeler ortaya çıkarmaktadır.
Bir ilim, hikmet ve iradenin işi olduğunu, büyük fotoğrafı yüksekten görüp tedbir alan bir müdebbir yaratıcı olduğunu apaçık göstermektedir. Nasıl ki bir yapbozun parçalarının tamamı yerine yerleşmeden şekil ortaya çıkmaz. Bu yapbozda şu manzara vardır denilemez. Aynen öyle de adeta yukarıdan bakan kapsayıcı bir nazar olmadan da besin zinciri ve demografik denge kurulamaz. Verimle ve hikmetle devam ettirilemez. Çünkü büyük fotoğrafı göremeyen yapbozun o küçük ve şuursuz parçaları o fotoğrafa göre kendi kendilerine uygun vaziyetleri alamazlar. Rastgele yerleşmeleri ise netice vermez. O fotoğrafı oluşturmaz. Eğer içgüdüsel denilecek olursa da deriz ki içgüdü içeriden güdeni yani ilham edeni ispat eder. Örneğin yılan tarafından sokulan bir keçinin panzehirini içeren otu gidip bulup yemesi ve şifa bulması bu güdü veya ilham örneklerinden sadece biridir. Güdü bir fiildir. Güdenin varlığının kanıtıdır. Zira hiçbir fiil failsiz olamaz. Yapboz örneğini takviye için şöyle başka bir örnek daha verelim. Bayramlarda futbol sahalarında yapılan törenlerde örneğin Türk bayrağını oluşturacak 100 öğrenciden bir kısmı beyaz, bir kısmı kırmızı tabelaları taşırlar ve onlara yukarıdan bakan bir göz komut vererek aynı anda doğru yerde durmalarını sağlar. Doğru yerde durup doğru tabelayı kaldırmalarını emreder. Böylece Türk bayrağı görüntüsü ortaya çıkar. Bu görüntüyü o sahadaki öğrenciler göremez ve hatta şeklin neresinde olup hangi kıvrımını oluşturduğunu dahi bilmez. Ancak bu bayrak görüntüsünün ortaya çıkması o kapsayıcı nazar sahibini ve tüm öğrencilere sözü geçen bir öğretmeni ispat eder. Doğada ve tüm kainatta bunun mucize derecesinde alasını devamlı görüyoruz. İşte biz buna yaratıcının ol emri diyoruz. Daha doğrusu o yaratıcı bize bunu öğretiyor. Ol derim olur buyuruyor. Bilim de kainat da bunu doğruluyor. Çünkü Kur'an ile bize hitap eden, kainatın vücut dili ile o Kur'an'ı doğrulayan da, bilimle bu doğruları bize apaçık gösteren de Yüce Allah'tır. Zira Kur'an'ın da, bilimin de, bilim adamlarının da sahibi Yüce Allah'tır. Kainat ve doğa kitabının yazarı da O'dur. Her şeyin yaratıcısı, gücü her şeye yeten, bir olan, alemlerin Rabbi olan da O'dur. Karaciğer videomuzdan konuyla ilgili bir kesiti de buyurun beraberce hatırlayalım. Akıl ve bilinç yüklenmiş sen bile beni bilmediğine ve çalıştırmadığına göre senin akılsız parçaların olan diğer organlar beni hiç bilmez. Daha küçük parçaların olan şuursuz hücreler benim hakkımda daha da cahildir. Hayatsız atomlar ve kanunlar ise benden son derece habersiz ve bilgisizdir. Lakin bakıyorum görüyorum ki ben senin diğer tüm organlarının yardımına koştuğum gibi onlar da benim yardımıma koşturuyor. Her ihtiyacıma cevap veriyor.
Peki ihtiyaçlarımı bilmeden nasıl cevap verebiliyorlar? Tam bir dayanışma içinde hayatının devamına hizmet ediyoruz. Birbirimizi bilmeden bir amaç uğrunda nasıl dayanışma içinde olabiliyoruz? Demek hizmet etme amacımız sensin. Senin hayatın. Bu da mücadele ile birbirimizin aleyhine uğraşarak olmaz. Demek hayatta ve doğada Darwin'in iddia ettiği gibi mücadele hükmetmiyor. Güçlü olanın güçsüzü ezmesi, uyumlu olanın uyumsuzu elemesi gibi tezler geçerli değildir. Bilakis yardımlaşma, dayanışma, ortak amaçlar doğrultusunda omuz omuza verme verdirilme baskın kanundur. Doğada ve her canlının vücudunda hükmediyor. Zayıflar en iyi besleniyor, bebekler gibi. Vücudun en çok yardıma ihtiyacı olan en zavallı kısımlarına, yaralı kısımlarına en çok gıda ve oksijen taşınıyor. Hem doğada hem canlı vücutlarında gördüğün o mücadeleler, kavgalar sadece görünüştedir. Bu kavgaların iç yüzü dahi hikmetli, gayeli ve yine hayata hizmete dönük nüfus planlaması programı çerçevesindeki dayanışma faaliyetleridir. Kartallar yılanları, yılanlar fareleri yiyerek doğadaki dengenin ve insanın yardımına koşturulurlar. Etoburlar otoburları yiyerek bitki örtüsünün ve tüm canlılığın imdadına gönderilirler ve hakeza. Demek güçlü ve uyumlu olan güçsüz ve uyumsuz olanı ezer, yener, onun yerine alır gibi Darwinist safsatalarla peynir gemisi yürümez. Bu doğa ve canlılık olamaz, oluşamaz ve açıklanamaz. Bakınız bu evrimci makale bu itirafıyla aslında bizi doğrulamıştır. Evrimsel oluşumun aleyhinde, yaratılış lehinde bir gerçeği belki de farkında olmadan ifade etmiştir. Hem puzzle diyeceksin hem de bu puzzle oluşumunu yüceden, yüksekten bakarak gördüğü büyük fotoğrafa göre dizayn eden bir yaratıcıya vermeyip o büyük fotoğrafı bilemeyen, göremeyen, puzzle'ın o kendinden bile habersiz küçük küçük cansız parçalarına, atomlarına veya aciz, akılsız hücrelerine vereceksin. Sonra da çok akıllıyız, bilim adamıyız diye ortalıkta dolanacaksınız. Bu konunun devamını önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağız inşallah. Görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.